Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün masamızda tek ama oldukça e, dolu bir kaynak var. Karl Marx'ın ölümünün yüz otuzuncu yıl dönümü olan iki bin on üçte Alan Woods'un The Communist sitesi için yazdığı bir makale. Makale aslında çok temel bir sorunun peşine düşüyor. Yani yüz elli yıldan eski bu fikirler yirmi birinci yüzyılda neden hala bu kadar çok tartışılıyor? Hatta neden ciddiye alınıyor?
Aslında makalenin çıkış noktası tam olarak bu, evet. Ve yazara göre bu sorunun cevabı tek bir olayda gizli. iki bin sekiz küresel finans krizi. O zamana kadar Marx'ın fikirleri yani çoğu çevre tarafından tarihin tozlu raflarına kaldırılmıştı. Ama kriz patlak verince Marx'ın kapitalizmin doğasında hani bir istikrarsızlık olduğu yönündeki o temel tezi bir anda yeniden canlandı. Makale bu krizi Marx'ın bir nevi aklanması olarak görüyor.
İşin en şaşırtıcı yanı da bu aslında. Makaleye göre Marx'ı yeniden keşfedenler sadece solcu akademisyenler ya da aktivistler değil, asıl ilginç olan sistemin tam kalbindeki figürlerin, dev bankalarının analistlerinin, Nobel ödüllü ekonomistlerin, hatta Vatikan'ın bile bir anda Marx'ın teşhislerine dönmesi.
Evet, evet.
Bu durum krizin ne kadar derin bir özgüven bunalımına yol açtığını gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Makale bu konuda çok net örnekler veriyor. Mesela İsviçre'nin dev bankası U B S'teki analisti George Magnus var ya da Doktor Kıyamet lakabıyla tanınan Nouriel Roubini'nin açıklamaları. Hatta Roubini'nin şu sözü çok çarpıcı. Karl Marx haklıydı, bir noktada kapitalizm kendini yok edebilir.
Vay canına.
Piyasaların işlediğini sanıyorduk, işlemiyorlar diyor. Bu neredeyse bir günah çıkarma gibi değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani kapitalizmin en ateşli savunucuları bile neyin yanlış gittiğini anlamak için Marx okumak zorunda kaldıklarını itiraf ediyorlar.
Bu çok güçlü bir itiraf. Peki piyasaların işlemeyen hangi özelliğinden bahsediyorlardı? Makale bizi bu noktada doğrudan Marx'ın en ünlü metnine götürüyor sanırım.
Evet, bin sekiz yüz kırk sekiz tarihli Komünist Manifesto'ya. Özellikle de o sermaye birikimi ve tekelleşme öngörüsüne.
Hı hı.
Marx ve Engels'in o dönemde ortaya attığı fikir şu: serbest rekabet ironik bir şekilde kendi sonunu getirecek ve sermaye devasa tekellerin elinde toplanacak. Makale bu öngörünün ne kadar isabetli olduğunu bugünün verileriyle gösteriyor. Mesela iki bin on yılında Amerika'daki Fortune beş yüz şirketleri var ya, ülkenin toplam G S İ H'sının neredeyse yüzde yetmiş dördünü oluşturuyorlarmış.
Evet.
Bu akıl almaz bir yoğunlaşma.
Şirketler yok muydu? Yani mesela Doğu Hindistan şirketi gibi.
Harika bir soru.
Makaleye göre günümüzdeki tekelleşmeyi farklı kılan ne?
İşte makalenin vurguladığı fark, bugünkü tekelleşmenin küresel bir ağa dönüşmüş olması. Yazar, manifestodan çok kilit bir alıntı yapıyor. Marx'ın küresel pazarın ulusal sınırları anlamsız kılacağını söylediği bölüm.
Anlıyorum.
Ve en güçlü ülkeleri bile dünya ekonomisine bağımlı hale getireceğini öngördüğü yer. bin sekiz yüz kırk yedide, yani telgrafın bile yeni icat edildiği bir dönemde bugünün iç içe geçmiş küresel ekonomisini bu netlikte tasvir edebilmesi, yazar tarafından parlak bir teorik öngörü olarak tanımlanıyor. Fark bu küresel entegrasyonda.
Ve makalenin asıl can alıcı noktası da bu zaten. Bu küresel tekelleşmenin sonucunu doğrudan eşitsizliğe bağlıyor. Hatta rakamlar veriyor ve soyut ekonomi tartışmasını bir anda çok somut hale getiriyor. A B D'deki en zengin dört yüz ailenin toplam servetinin nüfusun en alttaki yüzde ellisinin, yani yaklaşık yüz elli milyon insanın toplam servetine eşit olduğunu söylüyor.
Bir de C E O maaşları örneği var, o da çok çarpıcı. Ortalama bir C E O'nun kendi şirketindeki ortalama bir işçiden iki yüz kırk dört kat daha fazla kazandığı belirtiliyor. Bu rakamlar, o sermaye birikimi gibi teorik bir kavramın aslında kimin zenginleşip, e, kimin yerinde saydığının hikayesi olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Yani bir yanda devasa bir üretim kapasitesi ve zenginlik birikimi var.
Evet.
Diğer yanda ise bu zenginliğe bir türlü ulaşamayan milyonlar. Makale bu çelişkiyi aşırı üretim krizi olarak adlandırıyor sanırım.
Aynen öyle. Bu sistemin halkın satın alabileceğinden çok daha fazlasını üretme eğiliminde olması demek. Makaledeki otomobil endüstrisi örneği durumu çok iyi özetliyor. Dünyadaki tüm araba fabrikaları kapasitelerinin yaklaşık yüzde otuz fazlasıyla çalışıyor.
yüzde otuz mu?
Evet, yüzde otuz. Yani fabrikaların neredeyse üçte biri bugün kapansa, dünya yine de üretilen tüm arabaları satmakta zorlanabilir. Ve küreselleşme yüzünden de bu kriz anında yayılıyor. Avrupa araba almayı kesince Çin fabrikaları duruyor.
Bir zincirleme reaksiyon gibi.
Tam olarak. Çin durunca Brezilya demir cevheri satamıyor, Avustralya kömür satamıyor, zincirleme bir küresel kriz.
Anlıyorum. Yani fabrikalar her zamankinden daha verimli ama bu verimlilik satılamayan ürünlere ve dolayısıyla kapanan iş yerlerine yol açıyor. Makale buradan da işsizlik konusuna geçiyor. Ama yazarın anlattığı işsizlik bildiğimiz türden geçici bir durum değil galiba, değil mi?
Değil, hiç değil. Yazar, Marx'ın bahsettiği o yedek işçi ordusu kavramıyla günümüzdeki durum arasında önemli bir fark olduğunu söylüyor. Marx'ın döneminde işsizlik daha çok şey, döngüseldi. Krizde işsiz kalırsın, ekonomi toparlanınca tekrar iş bulursun.
Hı hı.
Makale ise günümüzdeki işsizliğin artık yapısal hale geldiğini iddia ediyor. Yani ekonomi iyi durumdayken bile erimeyen kalıcı bir işsiz kitlesi var.
iki bin on üç verileriyle Yunanistan'da genç işsizliğinin yüzde altmış iki, İspanya'da yüzde elli beş olduğunu hatırlatıyor.
Yüzde altmış iki bu kelimenin tam anlamıyla kayıp bir nesil demek.
Kesinlikle.
İnanılmaz rakamlar. Peki bu durumun psikolojik boyutunu da ele alıyor mu makale? Yani sürekli bir işsizlik tehdidi altında ya da anlamsız bir işte çalışmak zorunda olmak?
Evet, tam da Marx'ın yabancılaşma kavramına bağlıyor konuyu. Manifesto'dan şu kısmı alıntılıyor. İş, bölüm ve makineler yüzünden iş tüm bireysel karakterini ve işçi için tüm cazibesini yitirmiştir.
Makinenin bir uzantısı haline gelir.
Aynen. Ve bu soyut fikri somutlaştırmak için yine bir veri kullanıyor. Diyor ki, A B D'de verimlilik bin dokuz yüz elliden bu yana yüzde dört yüz artmış.
Yüzde dört yüz?
Ama aynı dönemde reel ücretler ya yerinde saymış ya da düşmüş.
Vay canına. Bu gerçekten kilit bir nokta. Yani bir işçi ortalama olarak bin dokuz yüz ellidekinin dört katı değer üretiyor ama karşılığını alamıyor. Makale şu soruyu sormuş oluyor aslında. O aradaki devasa değer nereye gidiyor?
Cevabı da belli. Kâr olarak sermaye sahiplerine. Tam olarak bu. Ve bu noktada makale analizini bir üst seviyeye taşıyor ve bu ekonomik sorunların kökenini anlamak için bizim Marx'ın felsefesine, yani tarihsel materyalizme götürüyor.
Tamam, şimdi felsefi kısma geçiyoruz. Yani özetle makalenin dediği şu. Tarihi Sezar gibi büyük adamlar ya da işte özgürlük gibi büyük fikirler değil.
Değil.
Hı? Sabanı kimin icat ettiği, buhar makinesini kimin yaptığı, yani toplumun üretim teknolojisi ve örgütlenmesi şekillendirir. Doğru mu anlıyorum?
Çok güzel özetledin. Makaledeki Cromwell ve Fransız devrimi örnekleri tam da bunu anlatıyor. Bu devrimlerin liderleri dini veya akılcı idealler için savaştıklarına inanıyorlardı. Ama makaleye göre niyetleri ne olursa olsun, nesnel olarak yaptıkları şey, feodalizmin önündeki engelleri kaldırıp kapitalist üretim tarzının önünü açmaktı. Tarihin motoru bu üretici güçlerin gelişimidir.
Yani bir binanın temeli gibi düşünebiliriz. Hani altyapı.
Evet, altyapı, üst yapı modeli.
Ekonomik temel neyse, üzerindeki katlar yani hukuk, siyaset, kültür de yani üst yapıda o temele göre şekillenir. Makalenin iddiası da şu o zaman, kapitalizmin ekonomik temeli o kadar değişti ve kendi içinde o kadar çok çelişki biriktirdi ki, üzerindeki siyasi ve hukuki katlar artık çatırdamaya başladı.
Mükemmel bir benzetme. Yazarın iddiası tam olarak bu. Üretici güçler, yani teknoloji, küresel ağlar, otomasyon o kadar gelişti ki mevcut mülkiyet ilişkileri, yani kapitalist sistem artık bu gelişmenin önünde bir engele dönüştü.
Sistem artık ilerletici değil, engelleyici bir rol oynuyor diyor. Ve bu tarih anlayışının arkasındaki felsefeye de diyalektik materyalizm diyor.
Tamam, bu felsefi kısım biraz ağırlaşabilir. Diyalektik materyalizm kulağa çok akademik geliyor. Bu karmaşık yasalara girmeden önce makale diyalektik derken tam olarak neyi kastediyor? Yani bu sadece her şey sürekli değişir demenin süslü bir yolu mu yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Çok yerinde bir soru. Makaleye göre bu, değişimin nasıl gerçekleştiğini anlama yöntemi. Değişim lineer, yavaş ve pürüzsüz değildir. Aksine, yavaş yavaş biriken küçük, niceliksel değişimlerin bir noktada ani, niteliksel bir sıçramaya yol açtığı bir süreçtir. Yazar, bu fikri açıklamak için çok basit ve bilinen bir örnek kullanıyor.
Suyun buhara dönüşmesi örneği değil mi?
Aynen o.
Suyu ısıtmaya başladığınızda sıcaklık yavaş yavaş artar. doksan sekiz derece, doksan dokuz derece, bunlar hep nicel değişimler. Ama yüz dereceye ulaştığı o kritik anda ani bir niteliksel sıçrama olur ve su bambaşka bir şeye, yani buhara dönüşür. Makale bu ilkenin toplumlar için de geçerli olduğunu söylüyor.
Tabii.
Yıllarca biriken toplumsal gerilim bir gün aniden bir isyana, bir devrime dönüşebilir. Tıpkı borsanın bir günde çökmesi gibi.
Aynen öyle. Ve makale, Marx'ın bu diyalektik yöntemi Alman filozof Hegel'den aldığını ama önemli bir farkla kullandığını belirtiyor. Hegel için tarihin motoru soyut fikrin kendini gerçekleştirmesiydi. Yani idealist bir diyalektiği vardı.
Hı hı.
Marx ise makalenin ifadesiyle Hegel'in yöntemini baş aşağı durmaktan kurtarıp ayakları üzerine oturttu. Yani diyalektiği o idealist temelinden söküp maddi dünyaya, ekonomik ilişkilere ve sınıf mücadelelerine uyguladı.
Hmm. O halde şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki makale bize bir zincir sunuyor. Her şey iki bin sekiz kriziyle başlıyor. Bu kriz bizi Marx'ın manifestodaki o tekelleşme, küreselleşme ve aşırı üretim gibi ekonomik teşhislerine götürüyor.
Evet.
Bu ekonomik sorunların birikmesi, işsizlik ve yabancılaşma gibi toplumsal sonuçlar doğuruyor. Ve yazar tüm bu süreci anlamak için bize bir felsefi anahtar sunuyor. Tarihi, maddi koşullardaki çelişkilerin birikip ani sıçramalara yol açtığı bir süreç olarak gören diyalektik ve tarihsel materyalizm.
Çok net bir özet. Ve yazar için bunların hiçbiri soyut bir entelektüel egzersiz değil. Bunlar bugün çevremizde gördüğümüz ekonomik istikrarsızlığı, artan eşitsizliği ve siyasi çalkantıları anlamak için birer araç. Tabii ki makalenin kendi politik bir sonucu var. Yazar bu analizin sonunda insanlığın önünde ya sosyalizm ya barbarlık gibi bir seçenek olduğunu savunuyor. Bizim buradaki amacımız bu sonuca hangi adımları izleyerek ulaştığını anlamaktı.
Ve bugünkü sohbetimizi size üzerinde kafa yoracağınız bir soruyla bitirelim.
Bu makale iki bin on üçte yazıldı. O zamandan bu yana dünyayı düşünün, küresel salgınlar, yeni büyük çatışmalar ve şimdi de emeğin doğasını kökten değiştirebilecek üretken yapay zekanın yükselişi. Eğer makalenin yazarı üretici güçlerin mevcut toplumsal yapılarla çatışmasının tarihin motoru olduğunu iddia ediyorsa, şu anda hangi yeni ve devasa çelişkiler birikiyor olabilir ve bu birikim bizi suyun buhara dönüşmesi gibi ne tür bir faz geçişine, ne tür bir niteliksel sıçramaya doğru sürüklüyor olabilir?